Verilen kararı kabul etmemiz demek, zulme boyun eğmemiz demek değildir.
Tayyip Erdoğan'ı 4 aylık hapis cezasını çekmek için geldiği Kırklareli'nin Pınarhisar ilçesinde de büyük bir izdiham.
Bilhassa iyi hukukçular, tekrar ediyorum, tekrar ediyorum, bilhassa iyi hukukçular olmak için çok iyi çalışın. Ben şimdi ödevimi yapmaya gidiyorum. Sizler de ödevlerinizi iyi yapın. Halkımıza ayrıca bir mesaj vermeyi doğrusu gereksiz buluyorum. Zira son bir aydır Anadolu'yu dolaşıyorum.